Selamlar millet. Bugün Roblox'ta Ink Game oynayacağız. Ve bu videoda iki tane konuğum var. Selam verin.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Bugünkü amacımız Ink Game'i kazanmak olacak. O zaman hazırsanız başlayalım. Welcome players. Okuyamadım kalanını. Şöyle bir girelim hocam o zaman. Aha şuradayım.
Bak gelin beyler.
Geldim. Ve bence birbirimize vurmayalım.
Beyler üstüme çıksanıza ben siz...
Birbirimize vurmayalım ya.
Kizuka yaralandı. Kizuka'nın... <laughs>
<laughs> Kizuka. Tamam aldım, sorun yok.
Berat geliyor, Berat geliyor. Dur Ömer dur.
Milletten çok uzak durmamız lazım. Yoksa ikimiz de yürüyemeyeceğiz.
Ben bir beklesenize bir şey yapacağım.
Berat yapma.
Bir şey yapamaz ki. Hayır ya.
<laughs> Bir şey yapamaz mıyım?
Yapar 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 abi, özür dilerim abi.
Neyse, yakınımızda biri var mı riskli? Berat dışında.
<laughs> İkisini de kaçırdım ya, lanet olsun.
<laughs>
Oy <laughs> Ömer araba mısın ya?
Hı, yetiştik. <laughs>
Hayır. Ya neyse arkadaşız değil mi?
Evet evet. <laughs>
Böyle şakalar yapılır yani. Ölseniz şaka yapacak.
Berat arkandaki ne?
Bugün cuma ise kapı abi tamam.
Abi.
<laughs> Gelen geçeni vuruyor.
Oo, oo.
Senin ben var ya.
<laughs> Na. <laughs> Hadi gidelim.
Diyorum ya.
<laughs> Atma atma kanka.
Ben, ben hala sakatım.
Senin genetikte var o. Berat vurdular seni <laughs> sanki.
Ne yapıyorsun? Ne oldu öyle ya?
Bir iki mermi yiyip gelmiş gibisin.
Ne oldu öyle ya?
İlk ben fotoğraf çekineceğim. En son attı beni. Çekemeyeceğim. Aha boş yer var. Yetişemedim. Ya bir sıra sıra ya.
Sırayı bozmayalım lütfen beyler.
Şu yakışıklıya bak ya. Ve bu arada birimize Mona Lisa gelse ne komik olur ya.
Öyle bir şey olmayacak.
Ne vuruyorsun lan? Ne gelecek bakalım? Şemsiye geldi. Neyse hemen yapayım. Allah. Bitti. Cici.
Ber geniş oyuncağa binelim ya.
Beyler harbi ya, böyle mutlu anlar böyle taşlandırılmalı.
Lokotre lokotre. Lokotre lokotre. Dingo ringo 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 rin. Lokotre lokotre.
Ya lokotre ne? Lokomotif misin sen? <laughs>
Şöyle alayım ben yemeğimi. Hocam ben bir köşeye geçeceğim, yemeğimi yiyeceğim. Umurum dışı. Ben şuraya çıkmaya çalışacağım. Kizuka gel yanıma.
Hayda.
Berat sen de katılabilirsin aramıza.
Aa.
<laughs> Kaçırdı bir de. Kaçırdı bir de.
Bak. Ben şöyle bir bandaj basayım yoksa biraz tehlikeli ya buralar.
Oha ben ne yaptım oğlum, bir yarı canım gitti.
İki tane, iki tane düşman edindim.
<laughs>
<laughs> Neyse kolaydı ya. Hide and seek beyler. Umarım hepimiz aynı takımda oluruz ya. Aha geldik beyler. Çok iyi yapmışlar lan. Aha hangi takım? Kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı. Oo oğlum hepimiz kırmızıyız.
Oo!
Aha. Berat'a gösterdim kılıcımı. Oo herkes burada. Ah Kizuka niye gözünü kapıyor? Walter White Kizuka'nın ensesine okşadı. Şimdi bir kişi öldürmem gerekiyor.
Buradan birileri gitmişim.
Acilen birini bulmam lazım. Aha. Lan kaçıyor. Şuraya mı gitti? İşte burada.
Beni öldürmem lazım. Aa öldürmüşüm, tamam. Ben öldürdüm birini.
Hider sayısı altıdan yediye niye çıktı? Biri doğurdu herhalde.
<laughs> Bir adama üç kişi saldırıyoruz şu an. Neyse bu da öldü. Berat hala birini öldüremedi bu arada.
Birini gördüm.
Kanka biri geziyor alt katta. Alt kata gel.
Aa burada biri var. Ha yokmuş. Ha, kayboldum burada ya.
Son altmış saniye Berat.
Bulman lazım bu çocuğu.
Birini görüyorum, fırlıyor The Flash gibi sanki.
Berat senin adamı öldürdüler.
Abi ya ben onu Berat'a gel diye hazırlamıştım.
Son otuz saniye. Baksana burada.
Ah ya.
Son on saniye kaldı. Birini öldüremeyeceğime göre.
Geçmiş olsun. <sighs> Berat'ın ölüsünü de göremiyoruz ki.
<laughs>
Berat gitti. İkimiz kaldık Kizuka. Bak şimdi taktiği anlatıyorum. Şu anda cam kırma oyununa gideceğiz. Orayı zaten rahatça geçeriz. Hatta kaç kişi kalmış şu an? dokuz kişi. Burada en az bir iki kişi ölecek desek. Bence Mingle'da ikimiz hayatta kalırız. Çünkü en sonunda iki kişilik yer gerekiyor. Hadi bakalım.
İkisi de safe bence.
Aradan düştü.
Lekeler olanlara güvenme diyor.
Üstünde eğer buhu varsa böyle sis yanlış oluyor. Aha.
Nasıl olmuş?
Oha.
Ne yaptı lan o?
Oo zigzag.
Hmm, bence sağ. Şurada bir ufak buhu gördüm.
Sağda da var aynısından. Abi ikisi de çok yakın ya.
Son bir dakika kaldı. Sağ. Net var.
Sonradan mı geldi o?
Evet biraz sonradan. Birileri atlamayınca gözüküyor.
Ee, beyler ikisi doğru bak. Şöyle yapıyorum. Anlan.
<laughs> Aha.
Ömer sağa atla. Endişelenme bile. Sağa atladın, keyfine baktın.
on beş saniye, üç cam. Dans ediyorlar.
Ya abi bu ne? Vay mi geldi bir an?
Nice.
Kanka camcı bilerek bekliyor ve dedim o adam camcı. Ömer seni Mingle'da boğarlar diyorum. İddiasına var mısın ki? <laughs> Al git, al git, al git, düşünme bile.
Ben oy versem bile bu oylama dönmeyecek. O yüzden havalı gözükmem lazım.
Çok havalı.
Bana güveniyor musunuz beyler?
Hayır.
Hayır.
Beyler sizin gibi ekibin bak. Hmm, bu kırmızı kafalı iyi birine benziyor. Çarpı basmış. Havalı olma derdi de yok.
<laughs>
üç. Beyler gelin.
Gir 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 gir. Dört. Oo.
Oho. Dört kişi dört.
Oo hocam.
Oh, boğuluyor biri. Biri o adamı boğuyorlar Ömer.
Bo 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 bo.
Ömer biri çıkarsa direkt onu atla. Tamam çıkmadı, öldü.
Ö- ölmedi.
Ölmedi mi?
Ölmedi.
Tamam tut onu, öldür.
Ömer domates kafada iyi dedikten sonra hemen.
Öldü mü?
Öldürdüm.
Oo Ömer tuşa basma oyunlarında iyiydi değil mi?
Beyler açar mısınız kapıyı? dört.
Gir gir.
Hmm. Bura bura bura.
Aha aha aha. Altı kişi girdi bir odaya abi.
Bu onu da bitsin abi. yirmi level o yalnız boğulmayabilir, biraz zor boğulur. Öldü amına koyayım.
Aha. Aha, Ömer Ömer.
Ha, ölmemiş. Ömer'i Ömer'i boğuyorlar.
Ah ah ölüyorum.
Ah lan Ömer.
Ufacık canım var.
<laughs> Ömer ne yapıyorsun?
<laughs> Kanguru gibi zıplıyor.
Ne yapıyorsun? Ömer ne yapıyorsun?
Öldü mü? Ölmedi, hayır. Ölmesi lazım.
Öldür Ömer, öldür.
Ne yapıyorsun lan?
Onu da öldürsen bitiyor.
Rastgele biri ölecek galiba. Ya oğlum niye kimse ölmüyor burada?
<laughs> Herkes birbirini atlıyor.
Hayır. Abi ne olacak? Aha.
Ömer'i bir tutsalar şu an.
Aa kurtuldum. Nasıl kurtuldum bilmiyorum ama kurtuldum.
Oradan nasıl hayatta çıktın Allah aşkına?
Dur şu adamlarla yan yana duracağım. üç. Çok az canım.
Aa, taktik mi varmış öyle?
Merkür bogulu, boguluyor. Ne taktiği?
Ah üç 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 üç.
Bu onları itebiliyoruz mu?
Niye? Evet öyle bir şey de galiba yine çalıştı yani.
Tamam. Ne yapıyor lan bu?
Direkt finale gidecek.
<laughs> Oo, ne yaptı?
Ölmedi. Ama benim çok az canım şu an. Bana saldırırlarsa öleceğim yüksek ihtimal.
Dolmuyor mu?
Yok.
Kanka onlar seni boğacak gibi. Direkt onların birini atla iki derse. Ya tamam, birini atla direkt odada. Hiç düşünme. Kaç şimdi? Boğamadıysan tabii.
Boğamadım. Abi.
Tamam beşin dolar üçün.
Hayır. Hayır. Neyse o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Ne oluyor beyler? Neyse yavaştan videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Ayrıca açıklama kısmında Discord sunucum ve Roblox grubum var. Oraya da isterseniz gelebilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ne yapıyorsun ya?